Bismillahirrahmanirrahim. Selamünaleyküm. Sevgili izleyicilerim, Balıkesir Gönen'de Çobanhamidiye köyünde 12.500 metrekarelik bir tarla var. Bugün biraz güneşli hava. Bu tarlayı çekmeye geldim. Sahibini aradım, ulaşamadım. Herhalde odun kesiyor dağda. Ulaşamadım. Yerimiz orman içerisinde. Ana yol asfalttan buraya geliyoruz. Asfalttan buraya yaklaşık 400 metre mesafede geldim. Buradan yukarı çıkacağım. Aslında oradan da yol var. Öbür tarafta da yol var ama şimdi her yer çamur, yerler de çok yumuşak. Duster araba var. Yeni aldım arabayı. Arabanın tekerlekleri doldu, çıkamadım. Yoksa hafif böyle hava tekselmiş olsa tarlanın içine kadar girecektim. Şimdi tarlanın içine yayan gidiyorum. Orman içerisinde. Ha, internet burada çekmiyor. Bilmiyorum, sanırım tarlada çekebilir. Orada göreceğim. Hep birlikte 12.500 metrekarelik her tarafı ormanla çevrili tarlayı izliyoruz.
İşte arkadaşlar köprü burası. Deredeki suyu da göstereceğim. Bak araba geliyor. Şöyle yapıyorum. Evet. Minibüs buradan geçiyor. Evet. Gördüğünüz gibi servis de var. Yani ne diyeceğiz buna biz? Arazinin servisi de var. Bizim müşteriler sık sık soruyorlar. İşte, okul var mı? Efendim sağlık ocağı var mı? Hastane var mı? Hiç kimse cami var mı diye sormuyor. Bak bugüne kadar hiçbir müşteri camiye yakın diye sormadı. Hep okul sorar, sağlık ocağı sorar, lokanta sorar, market sorar ama cami soran hiç olmadı. Bak su işte bu arkadaşlar bak. O kadar berrak, o kadar güzel suyu var ki. Bu su yazın da akıyor. İşte su. Suyun sesini de sizlere duyurayım. Bakınız işte su. İşte tarla. Bak şurada bir tarla var. Şurada orman. Onun üstü bak. Ya buradan ne kadardır tahminen? 150 metre. Yani 150. Biraz daha garanti olsun 200 metre. 150 ile 200 metre arası. Çok meyil var mı? Yok. Buradan bir motorla suyu oraya istediğiniz zaman basarsınız. Ve bu kaynak suyu. Birçok kaynaklardan geliyor bu su. Yazın da kurumuyor arkadaşlar. Çünkü bu bölgeyi bilen birisiyim. İşte buradan da yola gideceğiz. Evet işte yolumuz burası arkadaşlar. Bu tarla çiğ tarla. Şimdi buradan tarlamıza doğru şöyle hızla gidiyoruz.
Arazimizin içine girdik arkadaşlar, bakınız. Yoruldum biraz. Tarla çiğ kalmış. Tabii kenarlarından sahibi ihtiyaç odunu kesmiş. Bak arazi nereye cephe? Hafif kuzeye cephe ve batıya cephe bir tarla. Görüyorsunuz güneş var. Yazın güneş batarken tamamen burası güneş oluyor. Evet. Evet arkadaşlar, arazimizin üst kısmına geldik. Üst kısmı arazimizin düz. Bakınız. Düz. Ufak tefek ağaçlar var. Evet, etrafı tamamen ormanla çevrili. Karşıda iki tane hane var. Orada iki kişi kalıyor. Onları da ben sattım zamanında. Çobanhamidiye köyünde. Daha doğada yaşayanlar. Evet. İşte ağaç kesilmiş. Gidiyoruz bak, üst taraf tamamen orman. Baharda yemyeşil olur burası. Evet arkadaşlar, arazimizin üst kısmına çıktık. İnternet burada full çekiyor. İnternet full çekiyor. Aşağıda çekmiyordu çünkü. Bakınız doğanın içerisinde. Sınırlar da bellenmiş zaten. Tapulu kesim olmuş. Doğanın içerisinde, ormanın içerisinde. Karşıda bak dağları, manzaraları seyrediyorsunuz. Evet, gerçekten muhteşem manzaralar var, dağlar var karşıda. Şimdi drone'la da havadan göndereceğim. Buradan Çakmak Köyü gözüküyor. Bak dağların arasından Çakmak Köyü gözüküyor. Deniz gözükür mü? Evet, denizi göremedim. Yol sorunu yok arkadaşlar. Yolu resmi değil ama Atlas asfaltla arasında hazine arası var, orman var. Yani orman yolu var. Hiç yol ulaşım sorunu yok. Su sorunu yok. Çünkü altından büyük bir dere geçiyor. Şimdi dereyi de sizlere göstereceğim. Evet. Tarla kepçeyle bir temizlik yapılması lazım. Sahibi ağaç kesmiş. Bak gördüğünüz gibi temizlemeden gitmiş ama bunlar temizlenirse <laughs> iki kışlık odun var. Evet, aracı bıraktığımız yere doğru geliyoruz. Kırmızı toprak arazi. Burada ne isterseniz olur. Ceviz olur, elma olur, armut olur, ne bileyim hayvancılık olur, salma sığır, büyükbaş hayvancılık, küçükbaş hayvancılık. Şimdi ormanı da göstereceğim sizlere. Bak burada çok büyük kayın ormanlarından tam bir yer var. Bak burası işte kayın ormanları.
Yolumuz burası arkadaşlar. Bakınız. Arabayla dans ede de gidiyorum. Yol biraz çamur. Asfalta çıkacağım şimdi. Asfalta çok yakın yalnız. Şimdi asfaltın orada dere var. Şimdi bu tarlaya suyu nasıl alabileceksiniz? Şimdi onu size anlatacağım. Kesinlikle su sorunu yok. Yani tarlanın içinde de aslında bir kuyu yapsanız su bulursunuz ama en garanti su akan sudur. Yazın da akan sudur. Şimdi en garanti suyu size göstereceğim. İşte bu yol Kocapınar'a gidiyor. Buradan da Balya'ya gidiyor. Evet. Şimdi bu asfalta çıktıktan sonra sola dönüyorum. Nereye? Gönen'e doğru. Gönen'e kaç kilometre burası? Tahminen Gönen'e 18 kilometre mesafede burası. Evet. O Gönen'e 17-18 kilometre. Şimdi burada bir dere var. Arabayı da çok çamurladık bugün. Dereyi sizlere göstereceğim. Dereye tarla ne kadar? 150 metre falan. 150 metre yakından istediğiniz kadar su basabilirsiniz. Bak şöyle köprüyü geçeyim, öyle durayım. Heh, tamam, burada durdum.